Evet değerli izleyenler, Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün size gübre şerbeti hakkında bilgi vereceğiz. Gübre şerbeti nasıl yapılır, nasıl uygulanır, kaça kaç oranlarında bunu yapıyoruz. Daha önceki yıllardan bu yana yapmış olduğumuz tecrübeleri sizlere aktaracağız. Biz toprak hazırlığında seramızın içerisine üç çuval koyun gübresi, bir çuval tavuk gübresi sermiş ve bunu yaymıştık. Ve ardından e, toz kükürt uygulaması yaptık. Topraktaki patojenleri, mantari hastalıkları engellemek için toz kükürt uygulaması yaptık. Daha sonra damlamalar çekip tırmıkla düzlemiştik. Bunu Ekoloji Kent Bahçesi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdi e, doğal gübreleme yaptığımız için düzenli bir şekilde toprağı beslemeniz gerekiyor. Bunun için neler yapıyoruz? Biz genelde kuş gübresi ve koyun gübresi kullanıyoruz. Koyun gübresi e, toprağı yumuşatıyor ve organik maddesini, besin elementini çoğaltıyor ve gevşek bir yapıda bitkiler için güzel bir yetişme ortamı sağlıyor. Ekoloji Kent Bahçesi olarak kimyasal gübrelere ve tarımsal zehirlere biz karşı olduğumuz için doğal gübre olarak koyun gübresi, kuş gübresi, yanmış olarak e, fermente olmuş diyelim, fermente olmuş hayvan gübresi kullanıyoruz. Bunlara örnek verecek olursak inek, koyun, keçi, kuş gübresi, tavuk gübresi bunlara çok güzel bir örnek. Biz toprak hazırlığı sırasında seramızın içerisine üç çuval koyun gübresi, bir çuval tavuk gübresi yaydık. Daha sonra üzerinden çapa motoruyla geçtik ve ardından toz kükürt uygulaması yaptık ve damlama borular, damlama borularını çektik. Bu şekilde bir toprak hazırlığı yapmıştık. Bunu da Ekoloji Kent Bahçesi YouTube kanalımızda sizlerle paylaştık. Şimdi burada ikinci e, aşamada neler yapıyoruz? Toprak hazırlığından sonra bitkilere belli dönemlerde yapraklarına bakarak besin ihtiyacı olduğunu anlıyoruz ve daha sonrasında gübreleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün size kuş gübresi nasıl hazırlanır? Bundan bahsedeceğim. Karışım oranlarından bahsedeceğiz ve daha sonrasında bitkilere nasıl uygulama yapılıyor? Bunu anlatacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet değerli izleyenler, şimdi kuş gübresi şerbeti nasıl yapılıyor? Bunu anlatalım. Burada görmüş olduğunuz gibi elimizde atılı vaziyette olan kovalar mevcut. Burada on litre, on beş litrelik su, su getirdim. Daha önce yapmış olduğum karışımı size göstereceğim. Ve bunu nasıl hazırladık bundan bahsedeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi burada kuş gübresi var. Biraz tavuk gübresi var içerisinde. Yakından görmek isteyenler için gösterelim.
Evet değerli izleyenler, şimdi kuş gübresi şerbeti nasıl yapılıyor? Size bunu gösterelim. Ee, bir kilogram burada kuş gübresi var. Bunu e, az önce size gösterdim. bir kilogram kuş gübresini burada bulunan on litrelik kova içerisine dökeceğim ve üzerine on litre bu kovanın ağzı su dolana kadar tamamlayacağız ve bunu bir veya iki gün bekleteceğiz. Ardından homojen bir şekilde karışmasını sağlayacağız ve daha sonrasında birebir oranda seyreltip su ile birebir oranda seyreltip bitkilerimize kökten vereceğiz. Bunu e, yapraktan uygulamanızı tavsiye etmiyoruz çünkü kuş gübresinin içerisinde çok fazla azot var. Besin element değeri yüksek. Koyun, keçi, sığır, tavuk ve e, son zamanlarda popüler olan solucan gübresi var. E, biz doğal olarak sebze yetiştirdiğimiz için genelde kuş gübresi, koyun gübresi ve e, büyükbaş hayvan gübresini kullanıyoruz. Doğal üretim yapmak istiyorsanız e, dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Bu da doğal fermante olmuş hayvan gübresinin nasıl fermante edildiğini, yanmış hayvan gübresi özellikle öneriliyor. Eğer yanmamış hayvan gübresini verirseniz bahçenizde ot çıkar, bitkilerinize zarar verir. Besin elementleri dengeli olmadığı için bitkileriniz yanabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Biz fermente olmuş doğal hayvan gübresini kullanıyoruz. Kuş gübresinde daha önce e, anlatmış olduğumuz gibi seramızın içerisine üç çuval koyun gübresi, bir çuval da tavuk gübresi serdik ve daha sonrasında üzerine çapa motoruyla geçtik. bir kilogram, yaklaşık bir buçuk kilogram var burada. Bunun üzerine ben biraz daha fazla su ekleyeceğim. Ortalama bir kilogram bir kuş gübresini kovanın içerisine ekliyorum. Ve üzerine su dolduruyoruz. bir kilogram kuş gübresi, on litre su içerisine koyup homojen bir şekilde karıştıracağız. Kuş gübresinin iyice karışması gerekiyor. Bunun için bir veya iki gün bekleteceğiz. Ve ardından birebir oranında seyreltip bitkilerimize uygulayacağız. Bunu balkondaki çiçeklerinize uygulayabilirsiniz.
Biz neden kuş gübresi şerbeti yapıyoruz? Bundan bahsedeyim. bir kilogram gübreyi bahçenizin her tarafına homojen bir şekilde dağıtamazsınız. Bunun en kolay yolu şerbet yapmak. Bunun için biz şerbet yapıyoruz. Ee, seyreltip yapıyoruz. Toplu bir şekilde düşmesini engelliyoruz ve bitkilerimizin zarar görmesini engelliyoruz bu şekilde. Ayrıca yanmamış hayvan gübresi getirdiğinizde bahçenize bundan çıkacak olan yabancı tohumlar bahçenize zarar verecek ve orada zararların çoğalmasını sağlayacak. Sizi artık orada sebze yetiştiremeyecek hale getirecektir. Bunun için fermente olmuş hayvan gübresini tavsiye ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi biz kuş gübresi şerbeti yapıyoruz burada. Ekoloji Kent Bahçesi Instagram hesabımızda daha önce kuş gübresi şerbeti nasıl yapılır bundan bahsetmiştik. Şimdi bunu biz karıştıracağız ve olmuş karışımı size göstereceğim ve ardından uygulamaya geçiyoruz. Evet değerli dostlar, şimdi hazırlamış olduğumuz gübre şerbetini kaba aktarıyoruz. Şimdi süzeceğiz. Gördüğünüz gibi gübre şerbeti bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi bunu e, buradaki su kabının içerisine aktaracağız ve bitkilerimizi sulayacağız. Heh. Dök. Dök, dök, dök. Evet, şimdi bu, e, bu görmüş olduğunuz sulama kabını yarıya kadar dolduracağız ve üstüne suyla tamamlayacağız. Birebir oranında seyreltip bahçede bulunan sebzelerimize uygulayacağız. Bir tane daha dök. Tamam. Bekle, devam et. Evet değerli dostlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken e, domatesi şu anda biz gübreli, gübreli şerbeti veriyoruz. Dikkat etmeniz gereken kesinlikle gövde kısmına e, su ve gübre şerbetini değdirmiyoruz. Hemen beş santim çevresinden itibaren sulamasını yapıyoruz. Bu şekilde gübre şerbetini veriyoruz. Biberleri sulayalım. Burada da biber var. Önce burayı e, suluyoruz. Bir su, bir gübre, ardından bir su vereceğiz. Bu şekilde dökmüş olduğumuz gübrenin homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Sulama yaparken bir su, bir gübre, ardından tekrar su veriyorsunuz. Bu şekilde gübreleme işlemini yapıyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi gövde kısmına kesinlikle buraya dökmüş olduğunuz şerbet ve su değmeyecek. Biz buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yapılan yanlışlardan bir tanesi patojen ve mantari hastalıklar bu şekilde bahçenizde yayılma gösterir. Gördüğünüz gibi bu şekilde gübre şerbetini bitkilerimize veriyoruz. Şu alt yaprakları koparalım önce. Bu budamada gösteriyoruz sürekli. Şöyle kesinlikle gövdeye değmeyecek. Şu taç yapraklarının, şu yaprakların iz düşümüne gelecek şekilde gübre şerbetini döküyoruz. Bu şekilde bitkilerinizi gübreleyebilirsiniz. İsterseniz bu yapmış olduğunuz gübreyi filtreleyerek depolara koyabilirsiniz. Gübre tankına koyup damlamadan verebilirsiniz ama iyi bir şekilde bunun içerisindeki partiküllerden arındırılması gerekiyor. Şöyle bunu da gösterelim. Bakın. Çevresine gelecek şekilde gövdesine değdirmiyoruz ve bu şekilde bitkilerimizi besliyoruz. Burada dikkat edilme, dikkat edilmesi gereken husus, önceden buranın sulanmış olması lazım. Önce bir su, bir gübre ve ardından bir su daha veriyorsunuz. Bu şekilde bitkinin dip kısmına dökmüş olduğunuz gübre homojen bir şekilde dağılım sağlıyor. Bir su, bir gübre ve tekrar bir su verip bu şekilde gübreleme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle tekrar gösterelim. Şu bitkinin yapraklarının iz düşümüne gelecek şekilde kılcal kökleri gübreyi alacak şekilde gübremizi veriyoruz. Kuş gübresi şerbeti yaptık. Şu anda uygulamayı size gösterdim. İçinden tortusu da çıktı. Dökülsün, zararı yok. Görmüş olduğunuz gibi bitkiler gayet sağlıklı. Yapraklarına biz kavanın kili atmıştık. Bunu e, şu anda deniyoruz. Birçok meyvede, birçok sebzede bunu denedik. Kavanın kili güzel sonuçlar aldık. İlerleyen zamanlarda sonuçları sizlerle paylaşacağız. Evet değerli izleyenler, bugün size gübre şerbeti nasıl yapılır bunu anlattık. Sizler de kendi bahçenizdeki ürünleri doğal bir şekilde yetiştirip sağlıklı ürünler elde edebilirsiniz ve sağlıklı beslenebilirsiniz. Bizim sayfamız Ekolojik Kent Bahçesi. Bu sayfada biz doğal tarımı, doğal yöntemleri ve yerli tohumu sizlere öneriyoruz. Eğer siz de bu konuyla ilgiliyseniz sayfamızı takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.